Ha buraya gel. Ne haber lan zıp zıp?
Serhat Hakeri.
Beni gördüğüne sevindin mi? Bak kimi getirdim yanımda.
Dadaylı.
Ya.
Siz nereden çıktınız lan?
Sürpriz.
Hop hop, burada soruları biz sorarız zıp zıp, unuttun mu?
Şş, zıp zıp. Lan oğlum sen hala buralarda torbacılık mı yapıyorsun lan?
Aynen öyle.
Tüh senin kalıbına be. Ben şurada şu köşede on yıl torbacılık yapacağım. Ya belediyeden tapusunu alırdım buranın şimdiye kadar be.
Lan zıp zıp. Lan zamanında senin burada bir çeten vardı. Sen onunla takılıyordun. Ne oldu lan onlara? Ha? Benim şamar oğlanım benim şamar oğlanım. Lan şş, bana bak. Sen şamar oğlanı ne demek biliyor musun? Ha?
Hiç umurumda da değil, bilmiyorum.
Aa olsun ama olsun. Bak şimdi. İngiltere kraliyet ailesinde kral olacak çocuk bir yaramazlık yaptı mı ona kimse ceza veremezmiş.
Hani kral olacak ya o hesapta.
Ya ileri gelenler de düşünmüşler, taşınmışlar, ne yapalım, ne edelim diye şöyle bir karara varmışlar. Bu kral olacak çocuk var ya, onun yanına bir tane daha arkadaş bir çocuk vermişler. Kral olacak çocuk ne zaman yaramazlık yaparsa bu yanındaki oğlan var ya, ona tokadı basıveriyorlarmış.
Çaktın mı lan şimdi köfteyi?
Çaktım, çaktım da yeter artık ya, sıktınız be.
Aa Dadaylı duydun mu? Sıktınız ama artık ha diyor.
Ama canım benim ben daha sıkmam ki bak şimdi.
Aa! İbrahim, İbrahim yetişin lan. Yetişsenize lan, neredesiniz? Gelsenize lan. Aa!
Ah ah.